Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 çekeceğiz. Yani hırsız, pardon katil kim arkadaşlar, onu çekeceğiz. Bir anda hırsıza kaydık. Kadir bayağı bir şey kastı arkadaşlar. Şöyle göstereyim eventi. Tier kastı. Ben 9. tier'deyim. Bugün 10 olurum büyük ihtimalle. Pek fazla oynamıyorum aslında bu oyunu ama bayağı güzel eşyaları var işte. Kadir şimdi bayağı bir şey olmuş. Yani bayağı bir geçmiş. Şimdi işte Kadir'deki eşyaları falan göstereceğim size. Bendeki şu an bende olan eşyaları göstereceğim bir de. Şimdi mesela bir çantamızı açalım. Mesela bende normal şeyler var iki tane. Bir tane dipsiya var, yani okyanus bıçağı var. Bir tane de aşk bıçağı var arkadaşlar. Mumya bıçağı var. Mumyayı kullanıyorum ben şu anda. Sonra mesela arkadaşlar klasikten bir tane haber silahı var bende. Yani şu gazete haberi. Onun kaplaması silahı var. Mesela Halloween'dan bunlar var bende şu anda. Mesela bunu kullanabiliriz aslında. Portal güzel olur. Bu şeker var. Carved var. Bir tane Carved'ın silahı var. Hayalet var. Mumya var arkadaşlar. Şu anda ben bunları kullanıyorum. Pet olarak sadece bu var işte. Şu an mesela Kadir'den bir trade atalım hemen Kadir'e. Kadir bize petlerini falan gösterecek. Okyanusu da Kadir verdi bana arkadaşlar. Bu arada şu gazeteyi de Kadir verdi bana. Bir de şu Watcher diye bir şey var. Şimdi Kadir'den bir şu petleri alalım. Bir yanımıza hepsini getirelim. Bir gezelim bakalım. Hangisi güzel. Kadir sen kaçtın? Tier kaçtın? Kabul et bu arada. Şöyle hızlıca bir geçelim. Başka var mı? Var mı başka? Şöyle atalım. Tier 22'ymiş arkadaşlar. Başka varsa trade'i kabul et. Silah filan da varsa verebilirsin. Geri veririm zaten ben sana. Çünkü ben de kasıyorum yani. Ama çok kasmayı istemiyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim şimdi işte pet olarak bunlar var. Bunları yanıma falan alacağım. Mesela bakın bu silah deseni varmış. Şu şey vardı ya. Bir tane daha silah deseni vardı. Yeşil renk. Heh, bu. Reaper arkadaşlar. Bu bayağı güzel. Bunu ben seviyorum. Bu da sandıktan çıkıyor. Bundan ben de çıkartmaya çalışacağım. Bitti mi, bu kadar mı? Evet, bu kadarmış arkadaşlar. Hemen bunları da alalım şöyle. Şöyle almaya başlayalım elimize. Mesela ilk öncelikle şundan başlayalım. Bu mavisi arkadaşlar, bu benim bayağı hoşuma gitmişti. Şöyle. Şunu geri alalım yanımıza. Bu böyle arkadaşlar. Bildiğiniz normalin mavi rengi. Hırsız bu mu bu arada? Ne hırsızı ya? Arkadaşlar hırsız polis çektiğimiz için hırsıza gidiyor dilim. Ama normalde şey katil. Bu arada katil bu. Burada bir tane adam var.
Aslında bir silah bulsak öldürebiliriz bunu arkadaşlar. Geliyor. Gidiyor. Elinde bakın var. Elinde tutuyor adam. Kadir öldürecek seni. Kadir ya. Şöyle hemen biz şu şekerleri falan toplayalım. Bu arada şey kimse onu öldürdü herhalde. Ya da şey yaptı adam. Kazandık zaten arkadaşlar. Kaybetti adam. Sonra bir sonraki petimize geçelim hemen. Mesela ne varmış? Fox varmış. Bu Fox da koddan mı alınıyor? Ne oluyor? Tam bilmiyorum onu. Şerif bu kızmış arkadaşlar bu arada. Bir tane kurt var mesela, bakın arkamızda geliyor böyle. He, yumurta şuradaki yumurtalardan çıkıyormuş arkadaşlar. Bakın şu shop'tan mesela pets'e tıklıyorsunuz. Yumurta var burada 1000 liraya. Bunun içinden çıkıyormuş. Bakın mesela bunlar filan varmış. İçinde bayağı bir şey var. Hangisini sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Göstermeye devam edeyim ben. Mesela bu var. Bu benim bayağı hoşuma gitti aslında. Ama ben kırmızıyı merak ediyorum. Bakın mesela buna. Bu da böyle bir pet. Yanımızda böyle yükselip alçalıyor. Sonra mesela şu yeşil olan varmış. Hemen yeşil alalım. Bu arada şu anda en havalısı yeşil. Şu mesela şeyi açalım hemen. Event'i açalım. Kadir 22'deydi. Yani buradaymış. Az kalmış, 26 yaptığında bu açılacak. 29'da da Reaper açılacak. Burada da bir tane silah var arkadaşlar. Onu size gösteririm. Bir tane bıçak deseni var kocaman. Ve buraya geçtikten sonra 5000 tane şeker istiyor. Karşılığında alabiliyorsunuz. Onun da videosunu ayrı çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada ben şu anda şerifim. Yani inşallah ölmem. Şöyle gösterelim silahımızı size. Ama şu kız bizim peşimizde şu anda. Değilmiş. Sonra hemen gidelim. Aha. Kim öldü? Kim öldü? Aha. Şu an öldürebiliriz arkadaşlar. Şu mu? Bir dakika bir bakacağız. Evet. Ya ama olmaz ya. Ya dibimdeyken öldürdü beni ya. Neyse biz gezmeye devam edelim. Şöyle petlerden. Petler bitti arkadaşlar. Şimdi hemen bir silahlara geçelim. Mesela silahlarda bu varmış Kadir'de. Şöyle yanımızda gözüküyor. Zaten görürsünüz.
Bu bayağı güçlü bir şey herhalde. Yani zor çıkan bir şey. Sonra mesela buraya gelelim. Reaper benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu oyunu ben bir kapatayım sesini. Çünkü arkada müzik çalıyorlar ve kötü oluyor yani. Şöyle Reaper var mesela arkadaşlar. Bunun tabancası çok güzel. Bu arada Kadir'e 2 tane çıkmış. Şöyle göstereyim ben size. O da buradan çıkıyor arkadaşlar. Reaper. Kırmızı renk en zoru. 600 tane şekeri açılıyor ama şeker haricinde eventten böyle anahtarlar çıkıyor. Oradan da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da çıkabilir yani. Şimdi mesela şey yapalım. Aa, kız öldürmüş bunu bu arada. Yendik arkadaşlar. Sonra şu bakın buralarda görevler var arkadaşlar. Mesela giriyorsunuz. Hayatta kalırsanız 4 kere hayatta kalırsanız bir tane kemik veriyor. Şey olduğunuzda da, katil olduğunuzda da 6 kişi öldürürseniz bir tane daha kemik veriyor. Bir tane tier atlamış oluyorsunuz otomatikmen. Sonra neyi göstereyim size arkadaşlar? Bir dakika hemen şuradan şeyi göstereyim. Şuradan mesela başka neyi gösterebiliriz? Aslında bir şey olursak onu gösterebilirim. Katil olursak. Sonra şuradan şeyi göstereyim arkadaşlar ben. Criminal o şeydi değil mi? Oyun tamam. Ona da şey yaparız. Reaper mesela bakın orada bıçağı var ve çok güzel arkadaşlar. Yani onu istiyorum. Da niye ben innocent oluyorum ikide birde onu bilmiyorum. Bu arada şarkı bitti mi? Şarkı bitti mi Kadir? Bittiyse oyunun sesini açayım ben. Açabilir. Şu bir tanesi yetiyor arkadaşlar aslında. Bayağı bir yüksek oluyor zaten sesi. Biz şöyle şeker toplamaya başlayalım. Şey zaten direkt kendini belli ediyor. Boş boş sıkmasından. Biz şekerlerimizi toplayalım. Hiç şey yapmayalım. Kasmayalım arkadaşlar. Bu arada oyunun sesi yine yüksek. Benim sesim kısık kalıyor bunun yanında biraz. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Burası 3 katlıymış arkadaşlar bu arada. Ben geçen 2 katlı diye biliyordum. Bakın şu arada birbirini öldürüyor. Şu kız mı? O kız herhalde şey. Şerif. Burada da Murder'ımız var. Murder'da. Murder kim? Kadir'i kovalayan herhalde arkadaşlar. Şöyle bir gidelim tekrar yanına. Ya Kadir ya da bir... Aynen Kadir herhalde sensin Kadir. Kız çünkü sana sıkıyor ve seni kovalıyor. Neyse bizi öldürmesin. Şu arkamızdaki bayağı havalı. Yalnız bende olmasını isterdim bunun. Kız şu an Kadir'i öldürmeye çalışıyor. Kadir şunu öldür eğer sensen VIP atalım. Şey atalım daha doğrusu. VS atalım. Şöyle aşağı gidelim arkadaşlar. Bir sürü şeker varmış. Bunları da toplayalım.
Şöyle hepsini toplayalım, bayağı iyi. Bu arada çantada sadece 50 tane alabiliyorsunuz toplam. Mesela bakın aldık. Hepsi gitti ortadan. Ortalıktan hepsi kayboldu. Şimdi gidelim bakalım kim katil kim? Zaten Şerif'i biliyoruz. Bir Şerif'e yardım edelim en azından. Ama biz ölmesek de iyi olur yani. Büyük ihtimalle Kadir ya da o Kadir'in yanında bir tane kovaladığı kız vardı. O. Yani o ikisinden biridir mutlaka. Bu oyunda bayağı gizli yerler var arkadaşlar bu arada. Aklınızda bulunsun, bakın mesela dolabın içine girebiliyorsunuz. Ama petiniz böyle dışarıda kalıyor. Sonra nereye göstereyim? Bunlara girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz. Hepsine ayrı ayrı giriyoruz bu arada. Sonra neyi gösterebilirim size? Başka burada yoktur herhalde. Çıkalım hemen buradan. Şöyle bakın, burada biri varmış. Bu olabilir aslında. Yok, bu şerif olan da herhalde. Sonra bir sürü şeyin içine girebiliyorsunuz diyecektim ki. Kadir. Kadir. Arkadaşlar silah böyle. De. Katil kim Kadir? Ama sen söyleyemezsin ki şimdi. Discord'dan yazsana bana çabuk. Zaten kazandık ya. Büyük ihtimalle o kadın. Çünkü tek ikimiz kalmıştık. Hemen bir bakalım şöyle. Aslında biz öldürsek daha iyi olurdu arkadaşlar. Evet, o kadınmış. Neyse. Chat açık. Ama sen ölüyken yazdığında şey olmuyor. Gözükmüyor. Bende gözükmüyor yani. Yaşayanlarda gözükmüyor senin yazdığın. Keşke Discord'dan yazsaydın. Discord'a bakıyordum ben. Neyse, kazandık zaten, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bir murder olalım. Olamazsak da videoyu ben burada keseceğim. Sonra bir murder olduktan sonra başlatacağım videoyu. Bir de biz herkesin şöyle bir içinden geçelim. Şu bir dakika bir şey diyeceğim. Başka güzel kılıcımız yok mu ya? Mumya güzel aslında. Mumya kalsın şu anlık. Bir dakika bir bakalım ne olduk. Göremedik az önce. Bekle, vereceğim Kadir. Şu şey olduysa eğer. Olamamışız arkadaşlar. Ben videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Kadir'in eşyalarını vereceğim. Sonra da arkadaşlar bir murder olup olursam videoyu başlatacağım. Arkadaşlar biraz bekleme sonucunda murder olduk. Şimdi herkesin içinden patır kütür geçeceğim.
Müziğin sesini kısmak zorundaydım. Arkadan biri müzik çalıyor arkadaşlar. Ve geçen attığım videoda fark ettiyseniz biri en yüksek sesle müzik atmıştı. Onun yüzünden videoya telif yedik. Yani telif öyle şey bir şey değil ama yani olmaması gereken bir şey. Şimdi birazdan yavaş yavaş şöyle görünce öldürmeye başlayacağım arkadaşlar. Aa, Şerif buymuş. Tamam da herkes burada. Bir de Kadir bir şey diyeceğim. Bilgi şeyin sesini kıs sen. Ay çok kötüyüm şu an. Ya hayır, imkanı yok ya. Ya hack arkadaşlar bunlar, vallahi hack. Şu tipine baksanıza zaten. Hile ya. Bir de garip bir şekilde ne olduysa kastı ha. Bak şu an kasma geçti ama az önce kasıyordu nedense. Hile arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, şu ben tekrar bir murder olayım da tekrar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar biz şerif olduk. Daha doğrusu şerif olamadım. Muz birini öldürdü. Şimdi intikam alma vakti. Yani o az önce beni öldürmüştü. Şimdi görürsün sen. O nerede o muz adam? İçeri mi geçti? Onu ben bir bulayım. Onu ben göstereceğim gününü. İnşallah ölmezsek tabii. İnşallah ölmezsek tabii. Bak sıkamadık mesela. Şimdi o bunun sesini duydu. Şimdi ama... Hayır ya, o nasıl sıkmıyor anlamıyorum ki arkadaşlar. Bir dakika, nerede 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 nerede? Yes. Az önce bizi öldürmüştü o. Hero olduk. <laughs> GGS. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bir murder olayım çünkü görev var. Az önce beni öldürmüştü değil mi? Sen dur. Al sana hile. Gözümün önünde adamı öldürdü. Bir de silah orada kaldı. Geçti silahı. Ben de direkt arkadan silahı aldım arkadaşlar. Şimdi ben şeyi bekliyorum. Şuradan bir tane daha event atlamayı bekliyorum. Sonra da iki tane paket var aslında. Birini açayım ben. Master Key var bende. Master Key işte şu. Anladınız siz beni arkadaşlar. Şimdi mesela shop'a girelim. Mesela birini seçelim. Kadir sence hangisini açayım? Mesela bak rengarenk var burada bir tane. Daha doğrusu ben harcamıştım ha herhalde. Anahtar harcamıştım ben. Aynen herhalde harcadım ben dün.
İçinden de şey çıkmıştı. Normal bir tane silah şu çıkmıştı herhalde. Şu kalpli olan çıkmıştı arkadaşlar. Ben bir murder olayım arkadaşlar. Videoya devam edeceğim. Arkadaşlar murder olmuşum. <laughs> Şimdi daha yeni farkına vardım. Oyunda AFK kalmıştım az önce. Şimdi hemen birilerini öldürmekten başlayacağız. Ama kimi? Mesela şöyle bir şundan bir başlayalım. İnşallah bu filan değildir. Bunu da öldürdük. Şöyle bir şunu öldürelim. Kadir kaçacaksın mı Kadir? Yine arkadaşlar oyunun sesini kısmak zorundayım. Çünkü arkada biri müzik çalıyor. Şuraları bir alalım hemen şu ödülleri. Şuradan geçebiliyor muyuz ya? Oraya ne güzel renkli şey vardı. Neyse hemen bunu alalım. Daha yeni yeni şey yapıyoruz. Şeker topluyoruz. Şunları bir hemen kesmeye başlayalım. Şöyle keselim yavaş yavaş. Olmadı en sonunda bakarız, şey yaparız. Kadir'den vs atarız. Tabi herkesi öldürebilirsem. Ki zaten birkaç kişi öldürsem. Mesela bir şura bakalım. Bakın burayı biri kırmış mesela. Kim var burada? Kim var? Kimse yok burada. Hemen şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bu ne ya? Ya bir dakika, bug'da kaldım. Kadir bir ortaya gelsene çabucak. Kadir bir ortaya gel. Bir tek sen kaldın herhalde. Kadir ortaya gel. Seni bir öldürmek zorundayım. Ah, buymuş. Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım. Hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ya ölsene be adam. Tamam. Ama bir kişi yoktur herhalde. Zaman doldu arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir hemen bir oyun geçsin, hemen geliyoruz. Gördüğünüz gibi biz kazandık arkadaşlar. Yani kazanamadık işte. O adamı bulamadık birini. Şöyle hemen şu event'ten, event değil daha doğrusu. Şöyle günlük ödüllerimizi alalım. Tier 1 aldık. Şöyle hemen şuraya gelelim. Tier yani ödülümüzü alalım. Şimdi anahtarımız var bir tane. Şu şeyi açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar diyoruz ve açıyoruz. Şu bir Reaper gelsin ya bize de. Ya gele gele mum geldi. Neyse hepsinden olmuş olur arkadaşlar. Şuradaki şey açılmadı. Orası açılmadı işte o portal. Ya geçilmiyor ya da en sondaki mesela bir tane kılıç deseni var. Bıçak deseni, onu istiyor arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen sonuna kadar izlemiş olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.